Ve kâne Muhammed ibnül Münkedir rahimehullahu teala yekul. Muhammed bin Münkedir Hazretleri şöyle buyuruyormuş. Teci'ud dünya yevmel kıyame. Kıyamet gününde dünya Allah ona bir suret vermiş olduğu halde getirilecek. Tetebahtaru fi zinetiha. Bütün süsleriyle beraber, şimdi dünya ne kadar süslü geliyor değil mi bize? O denize gidelim, şuraya gidelim. İşte o manzaraya bak ya, şu manzara karşısında adam bir kahve içmeye gidiyor, değil mi? 100 lira, 200 lira bir fincan kahveye veriyor ama öyle bir manzara var ki, değil mi? Veya işte adam filanca yerde 500 bin lira, 500 bin lira mı? 500 bin lira bir daireye veriyor. Niye? Denize sıfır ya. Adam bir açıyor camı, deniz ayağının altında. 500 bin veriyor bak. Değil mi?
500'e kalmadı hocam.
Kalmadı mı? <laughs> 500'e kalmamış yani. <laughs> Evet, uğraşan biliyor da <laughs> 500'e yok ev. Evet, dünya işte o bütün süsleriyle beraber Allah ona bir şekil verecek, dünya gelecek. Hem de böyle kibirli bir şekilde yürüyerek, süsü püsüyle gelecek. Hazret dedi ya, biz baktık onun süsüne püsüne, işte o süsüyle püsüyle gelecek dünya kıyamet gününde. Fetekul diyecek ki ya Rabbi ic'alni liahsene ibadike daran. Ya Rabbi beni en güzel kullarına yurt yap ya Rabbi. En güzel kullarım bende kalsınlar. Dünyadayken onun için kapışıyorduk, koşuşuyorduk ya. Orada da öyle zannedecek dünya. Ya Rabbi en güzel kullarını bana ayır diyecek dünya. Feyekulullahu Teala, Rabbimiz buyuracak ki la ardake lehu, senin için böyle bir şeye razı değilim. İzhebi ya la şey'e. Hiçbir şey olmayan, hiç kıymeti olmayan, git bakayım şimdi. Kuni habaen mensura. Evet, saçılmış toz gibi ol bakalım. Dünya gitti. O kadar. Bak o kadar peşinden koşturduğumuz dünya toz boz olacak, gidecek işte. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette de yekulu feyekulu leha, Rabbimiz dünyaya buyuracak ki izhebi ilen nar, sen cehenneme git bakalım. O zaman dünya diyecek ki ya Rabbi ve men yuhibbuni ma'i, ya Rabbi kim beni sever, kim benimle beraber olur o zaman ben cehennemde olursam. Allah'ımız buyuracak ki ve men yuhibbuke, seni dünyadayken sevenler seninle olacak, merak etme. İstesek de istemesek de, değil mi? Dünyayı seviyorsak bizi ahiretten edecek kadar aldatabildiyse o dünya, ahirette de işte al bakalım dünyayı mı istiyordun? Cehennemde buyur al, dünya senin olsun denilecek. فَتَأْخُذُهُمْ جَمِيعًا اِلَى النَّارِ. Ve kendisine uyanların hepsini alıp hepsiyle beraber cehenneme gidecek dünya. Bazı rivayetlerde de işte Kabe vesaire ve kıymetli yerler ayrılıp ondan sonra cehenneme atılacak dünyada. Ve tabi ehliyle beraber.